Merhaba, merhaba Melda Yücel T V'den merhaba. on beş Mayıs ne yaşıyor oluruz? Özellikle piyasalar açısından net bir hareket görür müyüz? Mesela dolar T L'de, mesela e, borsada kur net bir yöne gider mi? Net bir hareketi yaşar mıyız? Yanıt sizde.
Şimdi e, ikisini ayrı ayırmak lazım. Borsa diyorsak eğer, e, Millet İttifakı kazandıysa, Kemal Kılıçdaroğlu kazandıysa borsada sert bir yükseliş göreceğimizi düşünüyorum. Kısa süreli olacaktır. Yani o önümüzdeki hafta yükselişleri geçirebiliriz. Ondan sonraki hafta belki artık satışlara döner bu olay. Yani kısa süreli bir yükseliş, yani en azından o hafta bir yükseliş görebiliriz. Yani onu bekliyorum. Öyle bir şey olma ihtimalini yüksek görüyorum, öyle söyleyeyim. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu kaybetti. Erdoğan devam ediyor. Gene bir yükseliş görebiliriz. Yani bir işte böyle bir belirsizlik ortadan kalktı falan gibi böyle. O daha ama sınırlı bir yükseliş olur. Ondan sonra da gene düşüşler gelir. İkinci tura kalacak olursa seçimler bayağı bir satışlar görebiliriz o zaman borsada. İyi olmaz yani çünkü belirsizlik artmış oluyor. Dolar kuruna gelecek olursak kim kazanırsa kazansın, ikinci tura da kalsa, kazan kalmasa da yani hiç hesapta olmayan şeyler görebiliriz orada. Yani o yüzden orada dolar çıkar düşer gibi bir şey demek güç. Hiç hesapta olmayan. Ya tamam işte Kılıçdaroğlu kazandı, doların düşmesi gerekmiyor mu dersiniz. Birdenbire çıktığını görürsünüz. Yahut işte zaten e, Sayın Cumhurbaşkanı kazandı e, ama niye dolarda bir ufak da olsa yükseliş oldu e, gibi böyle bir şey de söyleyebilirsiniz. Yani çünkü beklemezsiniz o zaman o kazanacak olsa. Mevcut durum devam ediyor. Fazla bir hareket olmaz diye düşünebilirsiniz. E, ama ondan sonraki sürece bakmak lazım. Ondan sonraki süreçte e, eğer Cumhur İttifakı devam edecek olursa belki biraz bir yükseliş olacak. Gene bu dolar baskılanmaya devam edecektir. Fakat sonra da bir yerden sonra patlayacaktır. Çünkü artık satacak bir şey kalmamış olacaktır. Ondan sonra patlayacak.
Patlayacaktır'ı biraz açar mıyız? Yani patlayacaktırdan kastımız nedir?
Patlayacaktır da kastımız şöyle. Bulunmaz artık dolar ee, ve işte kapalı çarşıda daha da fiyatı artar. Ama işte resmi kur daha şey olur, düşük kal- kalmıştır ve artık böyle sermaye kontrollerine giden bir süreç başlar ki şu anda var zaten bir miktar. Yani e, mesai saatleri içerisinde ama o sabah saatlerinde değil, öğleden sonra kendi istediğiniz bir saatte istediğiniz kadar T L'nizle dolar alamayabiliyorsunuz şu anda. Bu bir çeşit sermaye kontrolüdür. Yahut yurt dışına para göndereceğiniz zaman, döviz göndereceğiniz zaman istediğiniz gibi rahat gönderemiyorsunuz.
Tevsik falan diye Arapça bir takım şeyler çıkarttılar yani orada. E, dayatmalar var Arapça, e, tevsik diye. Yani onlar e, yani belgelenmesi isteniyor falan. Size zorluk çıkartan şeyler. Bunlar daha da artar. Cumhur İttifakı gitti, Kılıçdaroğlu geldi. O zaman bir düdüklü tencereye benziyor şu anda dolar. Biraz böyle düdüklü tencereyi patlatmadan açmak lazım. Biraz salmak lazım böyle. Ve dolar artacak, çok artacak beklentisini kırmak lazım. Bu biraz salarsınız, biraz artar, ondan sonra durur falan. E, faizleri artırırsınız. O, o, o şekilde kontrol edebilirsiniz. Ama öyle veya böyle bir artış olacaktır bu süreçte. Çünkü çok dediğim gibi bir düdüklü tencerenin içinde böyle kaynayan bir şey bu. Yani ya bunun gazı biraz salınacak <laughs> ya da bu patlayacak düdüklü tencere. Başka bir yolu yok yani.
Şimdi şu dönem e, altından dolara, dolardan euroya, altından kriptoya böylesi bir hareket için, bir geçiş için doğru mu? Çünkü acaba son anda bir hareket yapsam mı diyenler de çok oluyor. Bu seviyeden dolar ve altın alınır mı diye e, bu sorunun peşine diğerlerini de ekleyeyim.
Evet. Tamam. Şimdi e, T L harici döviz cinsi bir şeyi, mesela altını, altında döviz cinsi kabul ediyoruz. Euro'yu bilmem ne, birini bozup birine geçmek, bu alış ve satış arasındaki marjın çok yüksek olması nedeniyle büyük para kaybettirir size. Bir şey kazanamazsınız. O yüzden altını bozup bilmem dolara geçeyim mi, doları bozup bilmem altına geçeyim mi? Geç bu işler için. Bunlar daha önceden yapılacak şeylerdi. Ben daha önceden doları bozup altına geçeyim mi, gram altın alayım mı diyenler vardı.
Evet.
Dolarla alamıyorum diyenlere. Bozun doları, gram altına geçin. Bırakın arada iki, yüzde iki üç fark kaybetseniz de çıkar diyebiliyordum. Çıktı zaten. Şimdi diyemiyorum. Çünkü marj çok fazla. Dolayısıyla böyle bir şey yapmayın. Euro'daysanız Euro'da kalın, dolardaysanız dolarda kalın. Ben bu işi e, T L'ye dönmeden yapabiliyorum. Yani dolardan Euro'ya T L'ye dönmeden geçebiliyorum diyorsanız Euro'yu beğeniyoruz. Dolardan dolarla ons olarak altını alabiliyorum diyorsanız altını, gümüşü beğeniyoruz. O zaman alın, bu şekilde dönüşüm yapabilirsiniz. Ama T L'ye dönerek T L'den bir daha döviz cinsi bir varlığa dönmenizi tavsiye etmiyoruz. Dolar alayım mı, euro alayım mı? Alın. Nasıl alabiliyorsanız alın. Altın alayım mı, gümüş alayım mı? Alın. Nasıl alabiliyorsanız alın. Çünkü fon olarak mı alayım, kripto para olarak mı alayım, gram altın olarak mı alayım, yok gideyim altın sertifikası mı alayım, kapalı çarşıdan mı alayım? E, Ata altını mı alayım, Cumhuriyet altını mı, ikisi aynı şey. E, külçe altın mı alayım, çekili bilmem ne mi alayım? Al, soruların arkası kesilmiyor. O yüzden diyoruz ki nasıl altın alabiliyorsunuz öyle altın alın. E, yeter ki alın yani.
Ee, gelecek hafta özellikle e, ne yaşanır? Bir oradaki beklentini alayım. Onun devamında da bir şey soracağım hemen.
Ya bir kere her şeyden önce şu anda çok çok önemli bir belirsizlik var. Yani seçim kendisi zaten bir faktör, belirsizlik yaratan bir faktör. Birinci turda biterse kim olursa olsun e, belirsizliğin sona ermesiyle birlikte endekste bir rahatlama yükselişi olabilir. E, ve bu yükseliş biraz da işte sert de mesela olabilir. Mesela dün aslında bunun bir ön izlemesiydi. Yani nasıl bir hareket olabileceğini izledik. Bu, bu şekilde çok sert, hani birkaç gün süren, hatta belki, belki de bir hafta e, kadar sürebilecek bir yükseliş. Ama sonrasında piyasa e, oturup bir izleyecektir. Yani çünkü e, ekonomide bir kere işler çok iyi değil. Yapılacak çok fazla işler var. E, piyasalar oturup biraz bir izler. Hatta bir miktarda satışlar falan da şey yapabilir, gelebilir. Bitmezse birinci turda, ikinci tura kalırsa işte on beş yirmi sekiz Nisan arasında e, satışlar yine etkili olabilir.
Hı hı.
Yani ani böyle çok yukarı aşağı zikzaklı bir on beş günümüzü yaşamamız e, muhtemeldir yani orada. O nedenle aslında hani hareketsiz kalmak yine en iyisidir. Yani bitmezse hele birinci turda o on beş günde gerçekten hareketsiz olmak çok daha doğru olacak gibi duruyor. Ama her bir şekilde yirmi sekizinde bitecek bu iş ve belirsizlik kalıcı bir şekilde ortadan kalkmış olacak. İşte o zaman çok daha yeniden bir olumlu bir hava oluşabilir. Fakat bu olumlu havaların öyle çok hani uzun tempolu bir rally şeklinde olacağını şimdilik bizler zannetmiyoruz.
Hı hı.
Yabancı da hemen gelip de almaz.
Evet, yabancı neye gelir, neyi bekliyor onu soracağım ama şunu sormadan da edemeyeceğim. Diyelim ki gelecek hafta seçim ilk turda bitti. Her kim kazanırsa kazansın, borsa bir coşku yaptı diyelim. Dünün, e, dünkü bir fragmandı dedim bir anlamda, ön gösterimdi, teaser'dı.
Evet.
E, şunu sormak istiyorum. O yükselişte belki çok zararda olan, belki yan hissede ya da ana hissede zararda olanlar bunu bir e, hemen bir portföy yenileme, o zararda olandan çıkma, belki başka kağıtlara yönelme gibi bir fırsat olarak kullanmalı mı?
Bence o yükselişi değil, şu anki, şu anı zaten öyle bir fırsat olarak kullanmak lazım. Yani geçirdiğimiz şu son bir aydır bence hepimize, hepimiz için bilançolar bak ilan ediliyor. Onları aldık. İyi gelen bilançolara sahip olan şirketleri al. Elinde eğer daha kötü bir bilanço varsa onu sat. Yani bu şekilde bir yapılanma yap, yapılandır şeklinde bir fırsat. Yani bu, bu düşüşten çünkü hepsi etkilendiler. Yani iyi şirkette, kötü şirkette etkilendi.
Evet.
Ama e, sen iyi şirkette geçersen, bu şekilde bir e, yapılanma yaparsan, yarın öbür gün havalar açtığında, güneşler açtığında ve ralliler olduğunda bu iyi şirketler çok daha hızlı ve etkili bir şekilde yükselecekler. Bir başkasının tespit ettiği bir kur olduğu müddetçe, İsterse kur otuz T L olsun, yine de yabancılar çok fazla iştahlı bir şekilde hareket etmeyeceklerdir. Bu nedenle hani yapı, serbest bir piyasada ve serbest bir şekilde kurun yerinin belirlendiği bir ortam oluşursa yabancılar gelecektir. Bunu da tabii ki izleyecekler işte seçimden sonra. Şimdi bu söylediğimiz şey mevcut hükümet devam etmesi halinde çok fazla olası değil. Yani zaten apaçık ifade de ediyorlar. Yani e, uyguladığımız ekonomik modeli devam ettireceğiz. Düşük faizi sürdüreceğiz diye açıkça ifade ediyorlar. E, o nedenle hani mevcut hükümetin devamı halinde yabancıların e, hisse senedi veya tahvil yatırımına gelmelerini çok fazla zannetmiyorum ben. Bugüne dek zaten yoklardı. Çıktılar hatta. Gitti, gittiler bu nedenden ötürü. E, tekrar şey yapmayacaklardır ama e, Millet İttifakı geldiğinde onlar çok açık bir şekilde ifade ediyorlar. Yani bizler ekonomide bunları yapacağız, şunları yapacağız şeklinde. Bu tabii yabancıların daha fazla güvendiği ve istediği bir, bir tarz, bir şey, ekonomi yönetimi. O zaman işte bir giriş olacaktır. Ama yine de yabancı çok fazla acele etmeyecektir böyle bir ihtimalde de. Çünkü e, nasıl adımlar atılıyor, nasıl bir geçiş yapılıyor, bunlar çok çok önemli. Ben
Fiziki, banka, darphane hepsinde farklı fiyat çıkıyor karşımıza. Nereden alsın vatandaş?
Evet, doğru.
Yani her seviyeden alınabilir mi? Şimdi biraz düşüşü gördük. Ons etkisi de var. E, o düşüş, her düşüş bir alım fırsatı mı? Ne dersiniz? Her seviyeden alım devam ediyor mu? Eder mi? Etmeli mi? Seçim öncesi, seçim sonrası.
Evet, seçim öncesinde her fiyattan alınabilir. Çünkü seçim sonrasında kur korumalı mevduattan vazgeçilip geçilmeyeceği veya şu anda uygulanan heterodoks programdan vazgeçilip geçilmeyeceği henüz daha belli değil. Dün e, Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun e, Liralaşmayı devam edeceğiz şeklindeki açıklamaları da e, bu noktada biraz soru işaretleri oluşturmaya başladı. Çünkü e, heterodoks politikalardan vazgeçilip aynı hükümet devam ederse ortodoks politikalara da geçme ihtimalleri de var. Onun için o zaman o liralaşma ve şu anda yüz iki milyar e, dolara kadar yükselmiş olan e, kur korumalı mevduat sistemindeki e, T L'nin e, bir noktada çözülmesi halinde döviz fiyatlarının da bundan etkilenebileceği beklentisi var. O nedenle e, seçim öncesinde her fiyattan alım yapmak doğru. E, çünkü bu talep dolayısıyla da dış piyasa fiyatıyla iç piyasa fiyatı arasında da makasın açıldığını görüyoruz. E, dış piyasa fiyatıyla şu anda ons bazında yüz dolarda biz e, yüksekten burada işlem yapıyoruz. E, bu da e, özellikle ithalatın yapılmamasından kaynaklanan bir şey. Bu arada e, İstanbul Altın Borsası'nda kayıtlı e, yetkili müesseseler e, günlük e, elli ton, şey elli kilo veya yirmi beş kilo Merkez Bankası'ndan e, T L ile altın alma imkanları da var. Böyle bu tarafta biraz arz cephesi genişlemiş ama talebi çok da fazla karşılay-, karşılayamıyor. Dolayısıyla bu seçime kadar böyle devam edecek. Ama seçimden
Yani fiziki olarak, sözünüzü balla kesmiş olayım. Fiziki olarak altın bulmak bugün güç mü? Güçleşir mi? Daha da zorlaşır mı?
e, güç değil e, ama e, daha sınırlı bir şekilde bulunabildiği için bu fark oluşmuş durumda. E, ve bankalar arası piyasayla serbest piyasa arasında bir fark var. Fark da e, biliyorsunuz bankalardan aldığınız zaman fiziki olarak almanız mümkün değil. E, o bakımdan fiyatı da e, her ne kadar ekranlarda görülen fiyat daha düşük gibi görünse de e, totalde e, para ödediğiniz zaman e, rakamın e, serbest piyasa rakamının yakınında veya biraz daha üstünde olduğunu da görüyoruz. Bu döviz için de geçerli. Bu bakımdan fiziki e, talebin biraz daha fazla olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu da seçim öncesinde e, oluşan belirsizliğin e, etkisi diye de e, söyleyebilirim. Ama seçim sonrasında sonuç ne olacak? E, bu sonuçla hangi hükümet, hangi ekonomi yönetimi ve hangi ekonomide hangi, kimlerin olup olmayacağı gibi belirsizlikler e, aydınlandıkça e, insanlar artık biraz da yatırımdan ziyade üretime de doğru geçmeye başladığında o zaman bu altınların bir miktar bozdurulması da söz konusu olabilir. Ama bunun için henüz daha vakit çok erken. Muhtemelen bir yüz günlük icraat görüldükten sonra bunlar yavaş yavaş e, çözülmeler olabilir. Tabii burada da yine kur korumalı mevduatın ne getirip ne götüreceği şu anda çok belli değil. Bu belirsizlikler vatandaşı ve enflasyona karşı da parasının değerini korumak için de e, böyle bir e, seçenek e, tercih etmiş durumda. Bu geçtiğimiz dönemlerde çok fazla olmuyordu. Ancak bin dokuz yüz seksen öncesi seçimler sırasında biz bunu görüyorduk. Son e, iki bin iki seçimlerinden sonra çok böyle bir e, eğilim görmedik ama bu sefer böyle bir eğilim var, bir hareketlilik var.
Söylüyorum. Ve ben seçimle birlikte seç, sandıktan nasıl sonuç çıkarsa çıksın, mevcut hükümet ya da farklı bir hükümet yapısıyla ben en azından şu mevcuttaki fiyatlamaların bu stresle yoluna devam etmeyeceğini düşünüyorum. Yani çok inanılmaz bir stres var, gerginlik var. Evet, kur çok daha farklı bir noktada oluşabilir. Politika faizi ya bugün olduğu yerde kalır ya biraz daha yukarıda oluşur. Ama en azından kısa vadede bir seçim riskini masadan kaldırmış olacağız. Öyle ya da böyle. Bu tabii yani kalkacak mı masadan?
Öyle.
Ve bunu bir sonraki konuşma aşamamız yerel seçimler. Belki gelecek yılın ilk çeyreği, işte Ocak'la Şubat'la birlikte konuşmaya başlayacağız. Ama en azından bu stresi bir miktar ortadan kaldıracağız. Yani ne olacağını bileceğiz iyi kötü. Ee, bir de ama şunu da ekleyeyim.
Evet.
Sandıktan piyasanın hiçbirimizin istemediği, arzu etmediği, en çıkmasını istemediğimiz sonuç tabii ki meclis yapısıyla Cumhurbaşkanlığının ayrı oluşması. İşte o biraz daha buralarda fiyatlamaları bozar. Öyle bir risk var. O zaman çok daha düşük seviyeleri konuşuruz.